Değil anlamak, imkansız gelir kendine inanmak, aklın karışır, kalbinle yarışır. Yüksekten mi yoksa düşmekten mi? Kalmaktan mı yoksa gitmekten mi? Yüksekten mi yoksa düşmekten mi korkarsın?
Sama başından ayrılmayacaksın.
Peki hocam.
Her şey yolunda. Merak etme.
Ben merak etmiyorum da sen geç kalıyorsun. Başka biri merak edecek şimdi. Dediklerimi unutmasam.
Hiç merak etmeyin hocam.
Sen de sen. Eylül. Sadece konuşmak istedi.
Eski karın. Özel olarak konuşmak istedi. Özel olarak.
Özel demedi. Önemli dedi.
Hastanede konuşulmadığına göre uzun bir görüşme olacak. Ya da randevu.
Bak. Seni rahatsız edecek bir durum yok. Olmayacak da. Merak etme, tamam mı?
Neyse ne. Benim Nazlı falan düşünecek halim yok. İpek'le ilgilenmem lazım.
Haklısın. Ne yapacaksın İpek'i? Sana mı götüreceksin?
Bir süre bende kalsa iyi olur. Bu yaşadıklarından sonra babamı da Nesrin'i de görmese daha iyi.
İyi düşünmüşsün. O zaman çıkınca ararım seni.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Yine geç kaldın her zamanki gibi.
Sen erken gelmişsin her zamanki gibi.
Peki. Birini bekliyoruz galiba.
Evet.
Kimi?
Kocamı.
En azından eşinle buluşacağımızı söyleyebilirdin.
Sürpriz yapmak istedim.
Sürpriz. Sebep?
Özür dilerim. Tamam. Aslında konuşmamız gereken şey Can. Can'ın bir tümörü var. Bu yüzden ben seninle konuşmasını istedim.
Yine bıcır bıcır ne anlatıyorsun acaba? Selam. Can ben, Nazlı'nın kocası.
Merhaba, Ali Asaf ben. Memnun oldum.
Biliyorum. Nazlı'nın eski kocası.
Beyler, artık yemeğe geçsek mi? Ben çok acıktım çünkü.
Doktor musunuz?
Evet, beyin cerrahıyım.
Biz de benim için iyi bir doktor arıyoruz. Ama sevgili eşim iyi doktoru yanlış yerde arıyor galiba. Çünkü eski koca insanı kurtarır mı, öldürür mü muamma.
Efendim yemekleriniz.
Can, lütfen.
Başka bir arzunuz?
Ha yok, teşekkürler. Birbirimizden başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Buluşmuşuz onca zaman sonra.
Can, uzattın ama gerçekten. En azından havadan sudan sohbet edemez miyiz biraz?
Konuşuruz canım tabii. Ne yaparsınız boş zamanlarınızda?
Pek boş zamanım olmuyor, çok yoğun çalışıyorum. İşten fırsat buldukça nişanlımla zaman geçiriyoruz.
Ha nişanlısınız bir de.
Evet, nişanlıyım. O da benim gibi, beyin cerrahı.
Hayatım, bugün yağmur yağacağını ben nereden bilebilirdim bir tanem?
Aa, meteoroloji denen bir şey var damat bey. Açıp baksaydın bir zahmet.
Abidik gubidik işler işte.
İstanbul adetleri bunlar Caniş Hanım. Öğrenirsiniz.
Ah! Ay!
Canım.
Ah!
Ne oldu bir tanem?
Ah! Ay bir şey oluyor.
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Ne oldu?
Doğum başlıyor, doğum.
Ay hayır hayır. Daha çok erken doğuramam, hayır.
Kızım, 4 tane çocuk doğurdum ben. Ne zaman doğrulup ne zaman doğrulmayacağını benden iyi mi bileceksin?
Tamam, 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 sakin.
Hemen hastaneye çıkmamız lazım, hemen. Nereye çıkıyorsun bu yağmurda? Hastaneye bir gördün mü sen dışarısını? İstanbul'da trafik nah böyle olmuştur şimdi.
Tamam, tamam, tamam. Geçiyor galiba. Yok bir şeyim, tamam. Ay geçmiyor.
Doktor var mı? Doktor var mı? Kızım doğuruyor.
Hemen gideceğiz doktora sevgilim.
Doktor var mı?
Bu böyle olmaz, hemen hastaneye gideceğiz, tamam mı?
Hayır, ne hastanesi? Arabada doğurmak istemiyorum.
Tamam. Sakin olun. Merhaba, merhaba. Sakin olun lütfen. Tamam, ben size yardım edeceğim. Ben doktorum. Adınız ne?
Adım Derya.
Derya Hanım, memnun oldum. Ben de Ali Asaf. Ben doktorum. Merak etmeyin, yardım edeceğim size. Tamam? Güzel. Ambulans çağıralım hemen.
Ay çok fena bu.
Derin derin nefes alın. Tamam. Derya Hanım. Derya Hanım. Ben de bebeğini arabada doğurmanı istemiyorum. O yüzden ne yapacağız? Olabildiğince en hızlı şekilde hastaneye gideceğiz, tamam mı? Sakin ol. Derin derin nefes al. Hadi.
Ay çok sıklaştı. Çok fazlalaştı bu sancı.
Sevgilim, bak doktor bey dinle, hastaneye gidelim bir an önce.
Dışarıda deli gibi trafik var. Eğer arabayla restoran arasında bir tercih yapacaksam burayı seçiyorum. Doktor da var. Burada doğurmak istiyorum.
Yok artık.
Tamam. Tamam Derya. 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 Bana bak. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, merak etme, ben buradayım. Bak şimdi seni muayene edeceğim, tamam mı? Güzel. Tutun elini. Tamam, tamam. Pelviste sıkıntı var. Batının altındayım. Ama bebeğin ayaklarını hissediyorum şu anda.
Ne oluyor? Niye durdunuz? Bebeğime bir şey mi oldu?
Bebeğin ayakları önde. Bebek ters geliyor.
Bir dakika, bir dakika, anlamıyorum. Ters geliyor ne demek?
Normalde bebeğin başı önde olur.
Kordonu da hissediyorum şu anda. Kordon dolanmış. Göbek kordonu dolanmış. Bir an önce sezeryanla bebeği almam lazım. Merak etme. Bebeğini de seni de kurtaracağım. Şimdi derin derin nefes al. Derin derin nefes. Sen...
Herkesten sakin olmasını istiyorum, tamam mı? Başın ucuna geçin. Herkes başın ucuna geçsin.
Herkes nasıl sakin olsun ya? Böyle saçma sapan şey mi olur? Ben göz göre göre karımı kesmenize izin vermiyorum. Canım.
Lütfen, lütfen biraz sakin olur musun? Bebeğimizin hayatını kurtarmaya çalışıyorlar. O ölüyor Uğur. Bebeğimin ölmesini istemiyorum. Bunun için dünyanın en büyük acısına bile katlanmaya razıyım. Yapalım doktor bey. Yapalım. Yapalım doktor. Tamam.
Tamam. Tamam Derya.
Beni dinle. Bekleyelim ambulansa.
Malzemeye ihtiyacım var. Ne buluyorsan toparla getir, tamam mı?
Tamam, ben hemen içeri gidip bakıyorum.
Her şey iyi olacak.
Sen de gel benimle.
Tamam sevgilim, tamam bir tanem. Her şey iyi olacak. Ama ambulansı bekleyelim biz. Hocam ambulansı bekleyelim biz. Olmaz böyle.
Elimi sakın bırakma ne olur.
Bırakmayacağım sevgilim, buradayım. Buradayım ben hep. Buradayım bir tanem. Buradayım.
Derya. Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Bak, burada sezaryenle doğum yapmanın hiç normal bir şey olmadığını biliyorum. Ama başka çaremiz yok. Bunu yapacağız. Tamam mı? Bana güven. Ben sana güveniyorum. Birazdan anne olacaksın. O yüzden sık dişini. Bak, ben bölgeyi buzla biraz uyuşturacağım. Ama yine de çok acıyacak. Hazırlıklı ol. Bir anne gibi sık dişini. Ailen için, bebeğin için. Şimdi bebeğini kucağına almaya hazır mısın?
Bebeğim için hazırım.
Güveniyor musun bana? Ben de sana güveniyorum. Tamam mı? Güvenin bana.
Tamam.
Ne buldun?
Bir ilk yardım çantası buldum, yalnız biraz eski. Bir de bunlar var.
Dezenfekte et.
Dezenfekte ettim. Alkolle dezenfekte ettim.
Güzel, aferin. Şimdi beni dezenfekte edelim hadi.
Tamam sevgilim, geçecek. Hepsi geçecek.
Hadi, hadi gidelim. Tamam yeter. Hadi. Abla.
Doktor bey, eğer bana bir şey olursa hiç düşünmeyin, bebeğimi kurtarın.
Öyle şeyler söyleme. Hiçbir şey olmayacak bir tanem. Değil mi doktor bey?
Evet, Derya, her şey yoluna girecek. Tamam mı? Hani güveniyorduk birbirimize? Hadi. Güven bana. Birazdan oğlunu kucağına alacaksın, tamam mı? Eşinin elini bırakma sakın. Buzları alayım. Şimdi uyuşturacağım bölgeyi. Söylediğim gibi biraz acıyacak. Ama sen annesin. Bebeğin için dayanacaksın.
Hazır mısın?
Başlayalım.
O zaman başlıyorum. Hadi. Evet. Bıçak.
Konuşabilmek bir hediye. Birine hissettiklerini anlatabilmek mucize gibi bir şey. Yoksa insan yapayalnız kalıyor böyle benim gibi.
Hiç beni dinlemesen. Böyle kasap camından ciğere bakan kedi gibi bakıyorsun içeri.
Ne diyorsun İpek ya? Bir şey soracağım. Böleyim mi bölmeyeyim mi diye şey yapıyorum.
Hı hı. İlla bana çözdüreceğim.
Doğuruyor musun? Ne oldu ya?
Yok ya. Ne doğurması? Yüzüğüm yok.
Yüzüm yok.
Evet.
Ya kızım ya kalbime indirecektin. Ne yapıyorsun ya? Yüzüğü yokmuş.
Allah'ım bir yerde de çıkarmadım ki. Eldiven atarken mi oldu acaba? Bir dakika tut.
Ya dur neye eğiliyorsun ya? Dikkat et ya. Bırak şimdi çöpümü karıştıracaksın Nazlı.
Evet. Allah'ım ne olur burada olsun ya. Ne olur burada olsun.
Tamam ben sana yenisini alırım kalk.
Ya gülme de bir şey yap. Yüzüğüm yok diyorum ya.
Ya ne yapayım Nazlı ya? Kaybetmişsin yüzüğü bir şey yap diyorsun. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Bir şey yapayım. Tamam bir şey yapacağım. Kalk sen yerden yapıyorum. Arkadaşlar şimdi şey yapalım. Hastanenin bütün kapılarını kapatıyoruz tamam mı? Girişler çıkışlar tutulsun. Ameliyathaneler, tuvaletler, odalar neresi varsa altına üstüne getirilsin her yere bakılsın. Hocamızın yüzüğü kaybolmuş ya bir şey yapmamız lazım. Hocam, hocam kalbime indiriyorsun hocam sen ne yapıyorsun ya?
Çok kötüsün ama. Yemin ediyorum çok kötüsün.
Tamam kötüyüm ama sen daha kötüsün. Sen benim nasıl yüzüğümü kaybedersin? Bak benim yüzüğüme. Biz de eldiven takıyoruz ama kaybetmiyoruz.
Ben tam da şey...
Tam da ben Nazlı'ya ameliyatı yapacağımızı söylüyordum.
Ah süper. Yani hayırlısı işte kısmet.
Kısmet.
Tamam. <clears throat> Yarın görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Saçmalıyorsun ya.
Selam.
Selam. Gelirken Derya'nın odasına uğradım da... Kayınvalidesiyle annesi bebeğin sağlığı hakkında bana sorular sordular. Galiba beni doktor sandılar.
E öylesin zaten.
Değilim. Ben yıllar önce bıraktım doktorluğu. O yüzden de bütün soruların cevabını bilsem de doktor bey gelip size bilgi verecek dedim çıktım. Hatta çıkmadım. Bildiğin kaçtım. Ama işte Asaf bebekten kaçamadım. Ne kadar istemesem de yıllar sonra bak geldi buldu beni.
Bebeğin ismini Asaf koydular.
Öyle mi? Ne güzel. Hangisi?
Bilmem. Bir bakalım hangisi. Bakalım kucağına doğan bebeği hatırlayabilecek misin?
Buldum. O.
Evet. Bildin. Ali Asaf. Hatırlıyor musun?
Neyi?
Oğlumuzun yüzünü. Ben nasıl bir anneyim Ali Asaf? Ben nasıl bir anneyim ki kendi bebeğimi koruyamıyorum ya? Karnımın içinde kemikleri kırılıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Nazlı. Yapma lütfen bunu kendine. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok biliyorsun.
Ben doktorum ya. Ben doktorum. Ben bebeğimin bu kadar hasta olduğunu nasıl anlamam? Of Allah'ım, artık uyanmak istiyorum. Daha fazla bu kabusun içinde kalamayacağım ben. Ben yapamayacağım Ali Asaf, ben dayanamıyorum artık.
Nazlı. Nazlı ne diyorsun? Yapacaksın. Dayanacaksın. Dayanacağız. Tamam mı? Beraber atlatacağız bunu, merak etme.
Ali Asaf,
Hı.
bana söz ver.
Ne sözü?
Çocuğumuz doğduğunda benim kucağıma vereceksin, tamam mı? Benim yavrum annesinden ayrı kalmayacak. En azından o ölene kadar ben onu kucağıma alacağım. Sen de bütün yüzünün ayrıntılarını ezberlememe izin vereceksin. Söz mü?
Söz. Söz Nazlı, söz. Ama ağlama artık lütfen. Tamam mı?
Neyse. Buraya neden geldiğimi biliyorsundur. Can da daha gelemedi. Buna da şaşırmamışsındır.
Yani.
Evet. Sen bunlara bakabilir misin?
Nazlı, bana çok güvendiğini biliyorum. Teşekkür ederim. Ben bunlara bakarım ama bence eşini başka bir doktora götürmen daha doğru olur.
Ali Asaf lütfen. Bak gitmediğimiz doktor kalmadı. Eğer benim başka çarem olsaydı ben Can'ı sana getirmezdim.
Gel konuşalım.
Baba, senin haberin var mıydı bu skandaldan?
Neden bahsediyorsun?
Sen de haklısın tabii. Hastanede olaylar, skandallar bitmiyor. Hangi biri acaba diyeceksin. O kadın ne yapmış duydun mu? Ortalıktan aniden kaybolması tesadüf değilmiş. Gitmiş Fatih'in babasının hastanesine ortak olmuş. Rakip hastaneye.
Ha, Esra'yı söylüyorsun.
Evet, o yılanı söylüyorum. Bir şey olmaz, yakınımızda dursun dediğin kadının yaptığını söylüyorum.
Evet, Fatih'i de yanında götürmüş. O çocuk da sonunda akıllıca bir hareket yaptı.
Bu mu yorumu? Senin gibi her cümlesinde hastane geçen adamın yorumu bu mu?
Bir de senin için sevindiğimi söyleyebilirim. Esra senin dengeni alt üst ediyordu. Rahatlarsın biraz.
Bu konuyu burada kapatsak iyi olacak.
Nasıl istersen.
Bir dakika, bir dakika. Şaşırmadın sen. Hem Fatih'i de duymuşsun. Çünkü biliyordun sen.
Çok mu garip geldi? Biraz uyanık olmak lazım evlat.
Konuştunuz siz. O kadının hisselerine ne olduğunu da tahmin edebiliyorum.
Bana sattı. Kârlı bir alışveriş diyelim.
Bunu da yaptın ha? Ama unutma, boynuz kulağa geçer baba. Düşmanımı yanlış yerde aramışım.
Ne demek şimdi bu?
Uyanık olmaya devam et demek baba.
Eğer önümden çekilmezsen ben çekmesini de ezmesini de bilirim baba. Yeni oyunumu izle ve gör.
Süleyman Bey, nedir bu kadar önemli olan mesele?
Seni çağırmadan önce farklı doktorlara danıştığımdan emin olabilirsin.
Ne hakkında?
Hayatta bir tek doğru vardır Ali Asaf. 2 kere 2 sadece 4 eder.
Diyorsunuz. Tartışılır ama neyse. Nereye varacağız bu matematikle?
Ameliyat edilemez tümörü ameliyat edemezsin. Can Arıkdal'ın ameliyatında başarı oranı neredeyse 0.
Kim buna bu kadar emin?
Çoğunluk. Ve ben bu hastanenin adının bir kez daha başarısızlıkla anılmasını istemiyorum. Bugüne kadar yaşadıklarımızı düşününce buna asla izin veremem.
Asla. Süleyman Bey, biz sizin hep böyle mi olacağız? İyi şeylere engel olmaya çalışmaktan yorulmadınız mı artık siz?
Süleyman Bey. Bana sormadınız ama Ali Asaf haklı. Açık kalmış. Bence de denemesi gerek.
Ne diyorsun sen?
Ali Asaf ne yaptığını bilen bir doktor. Umut görüyorsa buna engel olamazsın. Bakma öyle. Ben adil bir adamım.
Adil. İnanabilmeyi gerçekten isterdim.
Dene bence. Ne de olsa umut uyanık adamın rüyasıdır.
Evet, dersimi de aldım. Ben artık gideyim. İşlerim var. Size kolay gelsin. İyi günler.
Buna nasıl destek olursun? Benimle böyle mi savaşacaksın?
Ne savaşması baba? Ben de senin gibi masanın üstünde değil altında oynuyorum. Becerirse prestijim artar, iyi polis olurum. Beceremezse de çeker gider ondan kurtulurum. Görüşürüz Süleyman Bey. Saygılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.